Yazılı. Ben şimdi hileli olduğum için oralarda sorun yaşamıyorum. Suda ileride şey gelecek. Merdiven falan koyabiliyorsun. Ha, ama yanında taşımak lazım merdiveni de. Ben hileli olduğum için bir tane merdiven taşıyorum, her yere koyuyorum. Birazdan göreceğiz. kırk dakika yetişirse. <clears throat> Yetişmeyecek gibi ama ben hallederim biraz.
Oh, you're awake. So, how does it feel to be back in the world of the living?
Kedi patisi mi? Öyle bir hediye olduğunu bile bilmiyordum.
Don't worry. I'm a doctor. Well, a coroner, originally.
Endişelenme, ben doktorum. Adam bir hareketiyle kelepçe açıyor.
Call me Dead Man.
Oyun sararsa diye mi kapatmıyorsun?
I'm well acquainted with the dead.
Bak seni fırçalarım ha.
Not like you, of course. Contrary to the name, I've never actually died.
Bu adamın adı Deadman ama hiç ölmemiş.
I would advise against that.
Kelepçeyi sökmekten bahsediyor.
I'm no expert, but I can assure you it's for your own protection. See?
So I'm a prisoner.
These aren't handcuffs. They're cutting-edge devices that keep us all connected.
Sarmayan oyunlarda da kapattırma. Tamam mı? Benim için kapattırma.
Us? Oh, us.
Anlaşıldı mı?
Yup, bridges. Humanity's best hope for the future. Or avoiding extinction, if you prefer.
Yok olmaktan kaçınılmak.
Right. Where am I?
Bundan önce Far Cry oynuyordum.
What time is it?
İtalyanca öğrendim. <laughs> Ben de oynadım bu arada da kaçırdın.
Watch me. Try pressing it against your skin, like this.
Hangi Far Cry oynuyordun?
Relax. That just means your body's got a good connection to the cufflink.
Şimdi bilekliği bağlıyor.
Look, look.
Haritayı falan buradan bakabiliyoruz.
The cuffs will watch over you twenty-four hours a day.
Seni günün yirmi dört saat izliyoruz.
That is to say, we will.
Yardım etmek için buradayız.
We're here to help.
İzliyor olacak dedi, sonra izliyoruz dedi.
What the hell? Two days.
İki gündür bayılmışız.
During that time, we took the liberty of collecting fluid samples from you.
Bu süre zarfında vücut sıvısı örnekleri toplamışlar. Çekinmedik diyor bir de. Ne kadar rahat.
You're a repatriate. That makes you very special.
Sen bir ötecisin. Bu seni özel biri yapıyor.
What happened to the C D guys?
Diğer adama ne oldu diyor. Patlamada puf oldu.
Central Knot was obliterated in the annihilation.
Far Cry altı. Daha oynamadım onu. Aklımda var. Merkezin patlamada yeryüzünden silindi.
Game over, man.
Oyun bitti oğlum. Orası artık bir krater.
Place is a crater.
Var aklımda.
The only ones to get it continued were you, for obvious reasons, and your broken bridge baby.
Hanımefendiden izin koparabilirsem bir sürü bitireceğim. Oradan sağ çıkan tek kişi haliyle sen ve senin bozuk bağ bebeğin.
Is it all right?
Bağ bebeğini önemsiyor.
Uh, it's been marked for disposal.
Yok edilecek, artık çalışmıyor.
Didn't work anymore. Why keep it?
Neden tutayım ki? Bağ bebeğini biz sevdik. O yüzden biz tutsun diyoruz.
<sighs> We lost everyone. Not just corpse disposal.
Kedi patisi diye hediye mi vardı lan?
My team, H Q, all of Redifort, every soul in Central Knot City.
Ha, etkinlikten dolayıymış. Balon varmış. Mesajım düşmedim. Düşseydi cevap ver, verirdim.
We're at our base in Capital Knot City now.
Uncharted gelir mi?
Or should I say, our new headquarters.
Uncharted gibi mi derken? Yok hayır, daha çok kargocuya benziyor.
Sudbury seemed the logical choice. But our implementation team has been decimated, and there's only so much they can do in two days.
Teşekkür ederim. Haritacı mı?
Things here are a mess.
Bu az önceki sahne.
Fortunately, the director and his support team were out of town at the time, so the chain of command remains intact. I hate to do this so soon, but I have a job for you.
Tamam. Bu kadar erken yapmak istemezdim ama senin için işim var. Hemen iş konuşun zaten.
Oh.
İyi parası var mı diyormuşum.
Uh, this stencil is from when you repatriated?
El izlerinden bahsediyor. Bu arada orası kızın tuttuğu el mi lan acaba?
Ah, what's the other mark from?
A clingy woman in a cave.
Aynen ha. Kızın tuttuğu yer olabilir o.
Hmm, I see. Aphenphosmphobia. No wonder you were out there alone, where no one could touch you.
Monster reklamı aynen. Oyun onunla şey yapmış.
I'll try to be more careful, Sam.
Ben anlamam.
So, uh, the job is an urgent delivery.
Oyun sıkıcı olsa da benim için izin ver, tamam mı?
I need you to bring the president some morphine.
Bu arada YouTube'a kayıt alıyorum.
What president? America's gone. You talking about the mayor of Central Knot?
Amerika yok oldu. Merkezinden belediye başkanından bahsediyorsun.
No, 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 not the mayor.
Belediye başkanı değil, Amerika yaşıyor sen.
America lives on, Sam. The president is in the final stages of cancer, in critical condition, but there's still time.
Başkan kanserin son safhasında. Durumu kritik ama zamanı var.
Why me?
Kanka hedefine, hedefi öylesine koydum bu arada.
Look, Sam,
Hatta TikTok koydu.
do as I ask, and I promise it will all make sense.
Why don't you do it?
Sen neden yapmıyorsun diye soruyor. Yani morfinleri neden sen götürmüyorsun diye soruyor.
Because I'm not really here.
Halbuki hologrammış. Neye evet dedin sen?
Apologies. This is just a chirogram.
Kusura bakma, bu sadece bir kralgram. Kiralgram.
And here, oh, come the tears. Allergic reaction to the chiral transmission.
Gözyaşları da geldi. Transfer alerjisi.
I'm actually over in the isolation ward in the big triangle building.
Ha.
Ah, here is the morphine.
on tane TikTok, bir tane kalp koy at. Ben hediye delisi değilim. Ben sadece beni sev isterim. O da ekibe katılma mevzusundan dolayı.
Bridges hereby enters into a contract with Sam Porter.
Come on, you got morphine there. What's this about? Tell me the truth.
<sighs> The truth, Sam, is that America's last president wants to see you in person. Are you really about to say no?
İki gündür benim morfini götürmemi mi bekliyorsunuz? Başkan ne kadar önemliymiş.
Arkadaşlar kanala abone olup videolara like atmayı unutmayın. YouTube videosu çekerken bunu söylemek. Siri'yi bilerek koymuyorum.
Very good.
YouTube'a kayıt alıyorum bir yandan, o yüzden.
I'll see you in the isolation ward.